Bakugan Brawl, it's a big brawl. Bakugan Brawl is for it all. Bakugan Brawl, standing tall, we're the awesome ones. Powers in our hand, take a stand, saving everyone. Bakugan Brawl, it's a big brawl. Bakugan Brawl is for it all. Bakugan, Battle Planet.
Çocuk bakıcılığı karmaşası.
Vay canına!
Vay canına.
Hoş geldiniz. Lütfen içeri girin.
De.
Winton!
Bugün buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ve oğlumuza Bakugan eğitimi vereceğiniz için.
Çok teşekkür ederiz.
Bakugan eğitmenliği nasıl bir şey? Ona Bakuganlar hakkında bir iki tüyo verip sonra eve döneceğimizi sanıyordum.
Ben de bu kadar resmi bir şey beklemiyordum.
Oğlumuz müthiş çocuklara bayılıyor. Sizin harika olduğunuzu düşünüyor.
Videolarınızı tekrar alıp defalarca izliyor. Bir türlü size doyamıyor çocuklar.
Aa, öyle mi? Ciddi misiniz?
Personel gidip onu getirin, olur mu?
Sence bu çocuk nasıl biri çıkacak?
Aa, aa, Bakugan mı?
Ne? Bakugan mı?
<laughs> Müthiş çocuklar en sonunda geldi. Böylece onları yenmeyi başaracağım.
Hadi ama Duren, bu hiç hoş değil.
Heyecanlandığını biliyorum ama Bakugan'ını ön bahçeye çıkaramaz.
Sessiz olun. Bana ne yapacağımı söylemeyin. Nobilius'um hakkında ne düşünüyorsunuz? Onun müthiş çocukları yenmesi için sabırsızlanıyorum. Bence bu çok harika olacak. Sizce de öyle değil mi? <laughs>
Ee, bu çocuk öğrencimiz mi olacak?
Öğrenmek istediğini hiç sanmıyorum. Bizimle savaşmak istiyor. Buraya bunun için gelmemiştik. Hadi gidelim buradan.
Gidemeyiz den. Bize karşılık olarak verdikleri yiyebildiğin kadar burger ye kuponunu kullandık bile. Başımız büyük dert.
Ne büyük bir hata.
Orada hala ne mırıldanıyorsunuz?
Hı?
Kaçmayı mı düşünüyorsunuz? Bunu yapmayı deneyeceğinizi düşünmüştüm. Ne de olsa kaybetmeniz çok utanç verici olurdu, öyle değil mi?
Oğlumuzun böyle şeyler söylemesinin tek nedeni çok utangaç olması ama her zaman sizden ve size ne kadar hayran olduğundan bahseder.
Ah, bu kabalıklar için bizzat özür dilerim. Bunu telafi etmek için size bir tane daha yiyebildiğin kadar ye kuponu verelim, olmaz mı?
Lütfen çocuklar.
Ne olursunuz.
Lütfen, oğlumuzu eğitin.
Lütfen oğlumuzu eğitin.
Bunun için size yalvarıyoruz.
Bunun için size yalvarıyoruz.
Tamam, bunu yapacağız. Bakugan Savaşı hakkında bilmen gereken her şeyi sana öğreteceğiz. Şimdi hazır ol. Beni duydun mu? Peki burada ne arıyoruz? İç mekanda savaşamayız.
Hey, biraz sabırlı ol. Sizi ezip geçeceğim yer... E, tam bunun arkasında.
Oo, ne?
Ne?
Burası da ne böyle?
Burası da ne böyle? İnanılmaz. Bütün burası evlerinin altında mı?
Burada Bakuganlar için çok yer var.
Hey Duren, buradaki... Ha?
Hmm?
Duren gitmiş.
<laughs> Sizi palyaçolar. Savaş konusunda yalan söylüyor. Şapşallar.
Ha? Aa!
Tavan üzerimize çöküyor.
Den! Bu taraftan!
Çok hızlı koş.
Yardım edin! Drax!
Bırak.
Ha? Ha? Ama onu yuvarlamamıştım ki.
Tutunun!
Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Aa! Aa!
Şu Düren bizi tuzağa düşürdü. Yoksa bizi yok etmeye mi çalışıyor?
Bunlar çok tuhaf tuzaklar. Biz neredeyiz? Neresinden bakarsan bak, birilerinin evinin altında olmak çok tuhaf. Ve Bakuganlarımız daha biz çağırmadan ortaya çıktılar. Buna katlanamıyorum. Bizi buradan çıkarın.
Endişelenme Milton. Buradan çıkmanın bir yolu olmalı.
Hmm. Hmm.
Ne oldu Drago?
Ha? Aa, affedersin.
Ne oldu?
Nasıl açıklayacağımı bilmiyorum. Burada, burada bir şeyler bana çok tanıdık geliyor.
Tanıdık mı?
Her neyse, boş ver. Ha?
Umarım bu kısa istirahatten hoşlanmışsınızdır. Şimdi savaşmanızın zamanı geldi çocuklar.
Ha?
Lan, Milton, hemen buradan çıkın.
Drago, kıskaç hamlesini yapalım.
Tamam.
Yani Bakuganlarımız tek başlarına mı savaşıyor?
Evet.
Ama neden Baku çekirdeği yok?
Aa! Aa!
Ve Baku çekirdeği olmadan nasıl böyle saldırabiliyorlar?
Anlaşılan bizim yardımımıza ihtiyaçları yok. Aa!
Ah, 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 ah. Rax, Dan ve Winter'a dikkat et.
Aa,
Hey, bak! Bir çıkış yolu.
Neyin var? Devam et, bitir işini.
Neden ki?
Hı?
Dan ve Winter'ı neden kurtardın?
İnsanlara zarar vermek gibi şeyler yapmak istemiyorum. Ama onun emirlerine uymak zorundayım.
Hmm.
Neredesin Nobilius?
Gidin. O bizi bulmadan ve sakın bir daha geri dönmeyin.
Nobilius!
Ha?
Gel Nobilius. Hı.
Bunu Nobilius mu söyledi?
Evet. Ve ben de onu orada bıraktım.
Şimdi ne yapacağız Den? Geri mi dönelim? Ha? Ne? O koca delik kapandı mı? Ama nasıl Den? Bu da çok garip. Gerçekten oraya dönmek istemiyorum, tamam mı?
biliyorum ama dönmeliyiz. Nobilius bugün bizi oradan kurtardı Winton. Gidip ona yardım etmezsem kendimden utanırım. Benimle misin? <laughs>
Aa. <laughs> Tamam Den, hadi gidelim.
Tamam.
Ha? Nereye gitti bu? Bodrum kapısı kaybolmuş.
Kimse var mı?
Hey!
Herkes nereye gitti? Ha? Buradaki insanlar da gitmiş. Her şey yok olmuş.
Ha?
Siz kimsiniz? Burası özel mülk çocuklar. Hemen buradan çıkın. Yani bu zamane çocukları da.
Burada neler oluyor? Affedersiniz ama burası Dane'lerin evi değil mi?
Sen neden bahsediyorsun? Bu ev uzun yıllardır boş durumda.
Ha?
Hadi şimdi gidin buradan, hadi.
Hey Den, ikimiz birden aynı rüyayı mı gördük acaba?
Biz iki iyi dostuz. Belki bu mümkündür. Bekle, hayır değil.
Bu başarılı görev için teşekkürler. Paranız az önce hesabınıza geçti.
Bu çokmuş. Çok cömertsin. Teşekkürler.
Gerçekten bütün bu giysiler ve mücevherler bende kalabilir mi? Bunlar benim mi olacak yani?
Evet, ne de olsa muhteşem bir performans sergilediniz. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederiz bayım.
Öyleyse biz gidelim. Hoşça kalın.
Performansın mükemmeldi. Özellikle bir çocuk oyuncu için.
Nazik sözleriniz için teşekkür ederim. Ama sakıncası yoksa size sormak istediğim bir şey var efendim.
Devam et.
O girdiğimiz yer altındaki yer neresiydi? Bütün o inanılmaz numaraları ve oyunları nasıl yaptınız?
Aa, kendi yöntemlerim var ama korkarım ki bu sırlar yalnızca bende kalacak. Sonunda Bakugan'ı kurtarmak için kendi hayatlarını tehlikeye atmaktan çekinmediler. Tam düşündüğüm şeyi yaptınız. Müthiş çocuklar.
Gidip ona yardım etmezsem kendimden utanırım.
Yeniler kuşağında Bakugan Battle Planet devam ediyor.
Rahatsız edici şeyler.
Gördüğünüz gibi arkamdakilerin hepsi çaresizce Bakuganlarını arıyor. Bir zamanların güzelim yeşil sahası bir anda burada gördüğünüz hale dönüştü. Bu madde Bakuganlar ilk ortaya çıktığında onları kaplayan maddeye çok benziyor. Muhabiriniz soru sormak yerine yanıt verebilmeyi çok ister.
Burada neler oluyor? Bu parti için çok geç kalmışız.
Şey, bu garip bir parti. Bu saha nasıl böyle iğrenç ve yapışkan oldu?
Hayatım boyunca hiç böyle bir şey görmemiştim.
Ben!
Hey, üçünüz de buradasınız. O şeyin arasında yeni bir Bakugan buldunuz mu?
Evet. Şuna bakın. Ama bunlar biraz tuhaflar.
Nasıl tuhaf?
Çünkü bunlar yuvarlandıktan sonra bile Baku topu olarak kalıyorlar.
Hı?
Mesela buradaki Bakugan... Ah! Önce büyüyor ama... Sonra Baku topu formuna geri dönüyor.
Burada bulduğumuz Bakuganların tamamı aynı davranıyor.
Bu çok mantıksız.
Evet.
Sanki Bakuganların yeterince enerjisi yok gibi. Acaba onlar iyi mi?
Bilmiyorum ama hadi gidip yeni Bakuganlarımızı bulalım. Hadi!
Aa, bekleyin!
Lia.
Ha? Kim konuştu? Ha? Ha, bu da ne?
Aa!
Bize yardım et, Lia.
Aa! Hmm.
Bunlar da nedir?
Bunların hepsi çöp.
Çöpleri buraya koymaları normal mi?
Değil. Hem de hiç normal değil. Bunlar yasa dışı olarak buraya atılan atıklar. Wow! Beni neden buraya getirdin? Ve neden benden yardım istiyorsun? Aa, bu bir Bakugan mıydı? Bu Bakugan'ı tanıyor musun?
Aa.
Sen tanıyor musun?
Hayır.
İşte.
Buldum.
Ha? Bu şeyler o çöp yığınının içinden mi akıyor yani?
Yani sen şimdi bu yapışkan maddeyi o çöp yığını kirliliğini yarattığını mı söylüyorsun?
Evet. Bu yüzden o yeni Bakuganlar toplarından çıkmıyorlar ve yeterince enerjileri yok. Çünkü hepsi hastalanmış.
Ha.
Bir altın Bakugan gördüm. O benimle konuştu. Benden yardım istedi.
Altın Bakugan mı? Daha önce bunu hiç duymamıştım.
Pegatrix ve Gortion da duymamış. Ve sanırım onun bir insan ortağı da yoktu.
Oo, onun hakkında hiçbir şey bilmiyorken ona nasıl yardım edeceğiz?
Şey, nasıl yapacağımızı hiç bilmiyorum.
Ah.
Lia, hadi savaş yapalım.
Ne?
Hemen Bakugan savaşı yapmamız lazım.
Ama neden şimdi?
Nedenini ben de bilmiyorum. Ama savaşmak istiyorum. Sadece savaşmam lazım.
Aa, aa. Hadi yapalım.
Ne? Burada neler olduğunu anlamıyorum.
Drum yüksel! Bakugan! Savaş!
Oha canına. Bu durum her zamankinden farklı bir renkte.
O altın Bakugan bizden yardım istedi. Ama nasıl yardım edebileceğimi söylemedi. Pegatrix ve Gortion bir şeyler sezmiş olmalı. Bütün bunlar bağlantılı olmalı. O çöplük, bu savaş ve garip Drom. Ama nasıl olduğunu bilmiyorum.
Ben de savaşmak istiyorum Den.
Ben de.
Ve ben de.
Aynen.
Hey, neler oluyor? Hepiniz neden böyle davranıyorsunuz?
Bilmiyorum Den ama bu savaşı izlerken bir şeyler hissettim.
Hmm. Bakugan savaş!
Aa! Aa! Aa!
Ne yapıyorsunuz? Burada savaşamazsınız. Bu hiç güvenli değil.
Bu çok tehlikeli ve Bakuganlarımızı
arayamıyoruz.
E, evet, bunun için üzgünüm.
Yoluma çıkıyorsunuz.
Yapmayın şunu.
Buradaki çocuklar çok öfkelenmeye başladılar.
Biliyorum. Oh! Baku topları. Batıyorlar. Bunun, nedeni, Bakugan, Bakugan savaşı yapmamız mı?
Bunun nedeni...
Öyleyse bu savaşa son vermelisiniz. Burada bir sürü sorun çıkarıyorsunuz.
Hepimizin yeni Bakugan istediğini anlamıyor musunuz? Yani durdurun şunu.
Evet, ona katılıyorum.
Evet, gidin buradan. Uzaklaşın. Lütfen beni dinleyin. Sanırım buradaki Bakuganlar hastalanmış ve iyileşmelerine yardım etmeliyiz. Eğer bizimle kalırlarsa daha çok acı çekecekler. Güçlerini geri kazanmalarını istiyorsak onları geldikleri yere geri göndermemiz lazım. Tamam mı? Onların da bunu istediklerinden eminim.
Aa!
Gerçek savaşçılar bunu bilirler. Bakuganların sağlığı her zaman önceliklidir.
Hmm, anladık. Sorun yok.
Biz de varız.
Anladık ve yardım edeceğiz.
Teşekkürler çocuklar.
Şuraya bakın. Ve oraya da.
Herkes Bakuganlarını yuvarladı mı?
O Bakuganlar da bunu hissediyor. Onlar da benim gibi bir şeyler hissediyorlar.
Aa!
Bütün bu Baku topları nereye gidiyor?
Sen bana Baku çekirdeği ver.
Ben de istiyorum.
Şimşek, benim Baku çekirdeğim nerede? Enton.
İşte geliyor.
Ayağa kaldıran.
Anlaşılan bu Bakugan savaşı bile normalden farklı olacak. Sanki bütün güçlerini Drom'un içine boşaltıyorlar gibi.
Kutsal bir ayin gibi görünüyor.
Ha?
Japonya'da Kabuki gibi kadim sanatlar vardır. Nao ve Shinto. Bazen bu şarkıyı ve dansı tanrılara sunmak için sergilerler. Sumo gibi savaş sanatları sergilemek bile bir sunumdur. Bu Bakugan Savaşı bana bunu hatırlattı.
Burada neler oluyor acaba?
Vay canına.
Başardınız. Hmm. Ama hala bir sorunumuz daha kaldı.
Muhabiriniz dehşet içinde. Bu çöplerin hepsi buraya yasa dışı yollarla atılmış. Bu kesinlikle bağışlanamaz bir davranış. Ve bunun sorumlularının adalete hesap verdiğini görmek istiyoruz.
Yani o kirletilen alanın Bakugan savaşları ve Drom'un enerjisiyle eski haline döndüğüne mi karar verdik?
Evet ama nasıl?
Bunun nasıl olduğunu hala bilmiyoruz. Bunu anlayamadık. Siz bir şeyler biliyor musunuz?
Tek bildiğimiz savaşmak zorundaymışız gibi hissettiğimizdi.
Acaba o altın Bakugan bütün bu sorularımızın yanıtını verebilir miydi?